Aslında alerji tanısında ebeveynlerin rolü çok büyük. Yani ebeveynlerin alerjiden şüphelendiğinde bunun peşini bırakmaması gerekiyor. Alerji tabii ki çoğunlukla, ki şanslıyız, hani iyileşebilen, çok hayatı her zaman tehdit etmese bile başarılabilen, baş edilebilen bir durum. Ama alerjiyi ebeveynlerin kendi başlarına bu alerji diye geçiştirmemeleri gerekir. Alerjiden şüphelendikleri durumlarda kesinlikle çocuk alerji doktorunun fikrini almaları gerekir. Eğer önemsizse bunu çocuk alerji doktorunun onlara söylemesini beklemeleri gerekir. Çünkü onların önemsemediği bir alerji kendilerinin karşısına çok ciddi problemlerle çıkabilir. Bu basit bir egzamanın bütün vücuda yayılması, tedavisinin zorlaşması ya da işte ishal ya da kabızlığın uzun süre devam edip bağırsak fonksiyonlarını bozması ya da basit gördükleri bir alerjinin ciddiyetinin artarak anafilaktik şok, anafilaksi dediğimiz hayatı tehdit eden durumlarla karşılarına çıkmasına neden olabilir. Dolayısıyla ailelere tavsiyemiz alerjiden şüphelendiklerinde bir alerji uzmanıyla görüşmeleri ve çocuklarını göstermeleridir.